İstanbul Başakşehir'de emlak fiyatları katlanmaya devam ediyor. Bölgeden ev almak isteyenler duydukları fiyatlar karşısında şaşkına dönüyor. Peki fiyatların artış nedeni ne? Arkadaşımız Samet Serhat Sarı araştırdı karşımızda. Samet, bölgede niçin fiyatlar bu kadar artıyor? Neden bu bölge bu kadar çok rağbet görüyor? Arz talep dengesi şüphesiz fiyatların böyle olması ama sebebi ne acaba?
Selda Atalay, vatandaşların da Başakşehir'e gelen vatandaşların da en çok merak etmiş olduğu sorulardan bir tanesi de bu. Neden bölgede emlak fiyatları bu kadar ucuk, e, uçuk fiyat derecede? Biz de o sorunun cevabını almak üzere yanımızda e, bir gayrimenkul uzmanı var, Sami Yavaş Beyefendi. Aynı soruyu kendisine soruyoruz çünkü bölgeyi daha iyi tanıyor. Evet e, Sami Bey, e, Başakşehir'de vatandaşların deyimiyle fiyatlar tavan yapmış e, seviyede. Acaba bunun nedeni nelerdir? Neden burada bu şekilde daire fiyatları uçuk? Sizden öğrenelim.
Başakşehir inşa edildiği bin dokuz yüz doksan beş yılından bugüne e, sürekli bir fiyatlar konusunda ivme yaşamıştır, e, yükselmiştir. Yalnız tabii sizlerin de dikkatini çektiği gibi altı ayda, son yaşadığımız altı ayda rakamlar ciddi manada yükseliş gösteriyor. yüz otuz bin lira e, civarında olan bir iki artı bir fiyatı bugün yüz yetmiş bin T L civarında. Başakşehir'de fiyatların sürekli yükselişinin en büyük sebebi arasında e, planlı yerleşim var, güvenlik var e, ve e, etkinlik alanlarının fazlalığı var. Ee, ama bu son altı aydaki fiyatların ciddi yükselişine e, en büyük sebebi biz Kanal İstanbul projesi e, kıyılarında bulunmasını bağlıyoruz Başakşehir'in. Aynı zamanda e, ikinci derecede e, metro istasyonu, Başakşehir'deki metro istasyonu Haziran ayının sonuna kadar açılacak ve faaliyet haline gelecek. E, üçüncü sebebini de bunun e, şu şekilde açıklayabiliriz. Başakşehir'de e, işte etkinlik alanlarının, aktivitelerin e, ciddi manada e, artıyor olması, e, güvenliğin e, ve buradaki e, okulların sayısının da fazlalaşıyor olması diyebiliriz. Üzerinde bulunduğumuz araziye e, büyük bir lunapark yapılacak. Öyle zannediyorum Avrupa yakasının en büyük lunaparkı olacak. E, bu şekilde adlandırıyoruz biz fiyatların yükselişini.
Peki e, Luna Park yapılacak dediniz. Muhtemelen Luna Park yapıldıktan sonra buranın fiyatları da artacak. Doğru mudur?
Tabii bu fiyat artışları yükselecek, artacak. Ayrıca e, şunu da söylemek gerekir. Yabancı yatırımcılar, özellikle Arapların Başakşehir'e olan ilgisini e, unutmamak lazım. E, bir diğer fiyatların hızlı yükselişine sebep yabancılardır.
Peki şu anda durmuş olduğumuz arazinin karşısında bir bölge var. Orası Başakşehir'in hangi kısmı oluyor?
Başakşehir dördüncü etap oluyor karşıda bulunan bölge. Arasında e, Sular Vadisi bulunmakta. Bahsettiğimiz etkinlik alanlarından birisi Sular Vadisi zaten.
Peki e, o zaman size son olaraktan şunu sormak istiyorum ben. E, görmüş olduğumuz bu alanda e, ulaşım e, diyorsunuz daha iyi olacak.
Evet.
E, peki fiyatlar daha çok yükselir mi? Nerelere ulaşır?
Fiyatlar tabii ki yükselecek. Özellikle e, önümüzdeki iki bin dört yılının Ocak-Şubat aylarına kadar yükselişin devam etmesini bekliyoruz biz. Hele ki bu yaz içerisinde Ekim ayına kadar metronun açılmasıyla birlikte fiyatlar ciddi manada yükselecek. Örnek olarak şu şekilde söyleyebiliriz. yüz otuz bindi geçtiğimiz sene yazın iki artı bir bir dairenin fiyatı. Ee, bu bugünlerde yüz yetmiş bin, iki yüz ellilere kadar çıkacağını bekliyoruz biz.
O zaman iyi bir yatırım aracı da olacak diyelim.
Bir yıl içerisinde. Evet, kesinlikle.
Evet Selda Atalay, siz de duydunuz. Başakşehir aslında belki de iyi bir yatırım aracı vatandaşlar için. Çünkü emlak fiyatları burada sürekli yükseliyor. Biz e, evlerin durumunu öğrenmek için şimdi buradan ayrılıp Başakşehir'deki evlerin dizaynına bakacağız. Onu da Ülke T V ekranlarında akşam haberlerimizde izleyenlerimize sunacağız. Söz tekrar sizde Selda Atalay.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Samet Serhat Sarı. Yani bu parayı verdiğimizde, bir daire aldığımızda için nasıl diye soranlar da akşam haberlerinde dairelerin içini de görebilecekler. Kolay gelsin sana. Sayın